Bugün size almanızı önerebileceğim kitapları göstereceğim. Sırayla başlayalım. İlk olarak Tonguç'un yayınlarından başlayalım. Tonguç'un yayınlarından ben set almayı tercih ettim. Bu şekilde bir set aldım. Taktikli seti aldım. Sayısal ve sözel olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Bunlar eskiden arkada böyle sticker'dı. Fakat artık sticker değil de kesim gibi bir şey olmuş. Yani kısacası böyle kontrol edebiliyorsunuz ve en sevdiğim tarafı arkasında size şey veriyor işte 24 günde bitir. Mesela şu. Yeni aldığım için 5. günde falan, 6 ya da 5 bilmiyorum. Bence güzel, alınabilir. Bu arada video çözümlü. Tatsı indirdiğinizde video çözümlü şurayı kazıyacaksınız ve bu kadar bulacaksınız. Bence ben seviyorum. İçinde birçok şey biriktiriyor ve arkasında da konu tekrarı olması bence bayağı iyi. Beğeniyorum. Özellikle dediğim gibi arkasındaki konu anlatımını, günleri belirlemesini, kaç günde bitirmemi belirlemesini ve hani böyle sözel ve sayısal olarak ayrılmasını seviyorum açıkçası. Hani ve video çözümlü olmasını da seviyorum. Alın, aldırın bence. Çok güzel. Şimdi diğer kaynağımıza geçelim. Diğer kaynağımız biraz daha böyle kolay ve çoğu yerde bulamayacağınız türden. Çünkü sadece ben burada bulabildim. İnternette var mı bilmiyorum ama şu şekilde bir şey var. Tüm dersler. Arkadaşlar aşırı basit bir kitap, tamam mı? Eğer temelinizi oluşturmak istiyorsanız video çözümlü değil bu arada. Ha pardon, bu evet video çözümlü, çok özür dilerim. Diğeri video çözümlü değil. Şuradaki mesela atıyorum noktalama işaretlerine gelmediğimiz için çözmemişim. Şuradaki kodu okuttuğunuzda otomatikman bu sizi bir yere yönlendirip şey yapıyor. Soru çözümünü size gösteriyor işte. Ama mesela hangi sayfayı okutursanız o sayfanın video çözümü geliyor. Bunu da söylemiş olayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, yani tüm ana dersleri içinde bulunmakta. Bence güzel. Fiyatı da uygun. Yani şimdilik. Okula yardımcı ve bursluluk sınavına hazırlıklı diyor. Beğendim. Güzel. Şimdi geçelim başka bir kaynağa. Geldik çoğumuzun bildiği YouTube kanalında birçok konu anlatımı olan hocalara geldik. Şimdi hocalara geldik. Bayağı kolay, yani bayağı zor. Özellikle matematiği gerçekten Çok zor. Fakat matematiğinde müfredata uygun olmayan birkaç soru var. Soru gördüm. Yani müfredatta değildi. Hocama da gösterdim. Dedi ki bu müfredatınızda değil. Ben anlatmadım çünkü müfredatınızda değil. Bu arada burada böyle YouTube şey görüyorsunuz. Burada diyor ki konu anlatımlarımız mevcut. Yani aslında ben hiç burada bir kod görmüyorum hani okutabileceğimiz. Demek ki yani video çözümlü değil. Arkasına da bakalım. Video çözümlü değil arkadaşlar. Sadece burada diyor ki 6. sınıf kanalımız da açıldı. Bakmanızı tercih ederim. Dediğim gibi eğer zor bir kaynak arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Çünkü bayağı zor. Özellikle matematiği çok zor. Çok zor. Bence feni basit. Sosyali de basit. Türkçesi de basit. Türkçesi birazcık zor. Din kültürü de zor, kolay. İngilizce de kolay fakat matematik Türkçe çok zor. Onun için eğer matematik ve Türkçe'de birazcık kendinizi test etmek istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Gelelim eğer birinci dönem için kaynak istiyorsanız. Mesela birinci dönemi bitirdiniz. 15 tatile giriyorsunuz. Ben buradaki tüm konuları, yani birkaç konuyu tekrar etmek istiyorum diyorsanız bu test kitabı tam size göre. Arkadaşlar bu bakın birinci fasikül. Ben sadece birinci fasikülünü aldım. Bunun birçok fasikülü var ve bu sadece şu 4 konuyu size anlatıyor. Sadece 4 konu içinde şu kadar. Bu şekilde. Onun içinde hani çok basit. Çok basit. Daha o gün aldığım için sadece kümeleri çözebildim. Başka bir şey çözemedim. Ama dediğim gibi çok basit. Hani baktığımızda bile çok basit. Çok kolay gözüküyor. Ve bir ders bir ödev veriyor. Mesela bunu size çözdürüyor. Çözümlerini anlatıyor. Konunu anlatıyor. Daha sonra diyor ki al bu etkinliği yap. Yarın gel diyor. Eğer kolay bir kaynak arıyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Şimdi geldik en zor kitaplara. 2 tane. Matematikte zor, aşırı zor bir kaynak arıyorsanız tata. Arkadaşlar o kadar zor ki. Fasikül fasikül kopartıp deneme gibi kendinize yapabiliyorsunuz. Ve tüm konuları var. Bakın burada da bakın hemen kopuyor. Tek sorunu hemen kopması ya da ben düzgün kullanmıyorum bilmiyorum. Video çözümlü doğru. Video çözümü var. Bana kalsa hepsine bakacağım. <laughs> Çünkü bayağı zor. Şaka şaka. Yani kümelerde ben hiç zorlanmıyordum. Bu testi çözdüm. Abi kümelerin bile zor testini yapmış olan tek kaynak diye düşünüyorum.
Eğer kendinizi çok fazla matematik, işte ben matematik dehasıyım diyorsanız hadi kalkın bunu çizin. Yani çizin mi? Bunu çözün. Çok zor ama yine de güzel. Hani zor olması bence gayet güzel. Şimdi Türkçe için zor bir kaynak. Çoğumuzun bildiği Ben Korkmam serisinden bir tane Türkçe kaynağı. <clears throat> Ben bunun matematiğini almak istiyordum fakat bulamadım. Buldum da birazcık pahalıydı. Video çözümlümü hiç okutmadım. Çünkü anlamadığım bir soru olursa hocama gösteriyordum bunda. Akıllı tahtaya ya da optik okuma var. Şöyle göstermek istiyorum. Buraya bir optik mesela koyuyorlar. Sen direkt cevap anahtarından bakmak yerine diyor ki bunu okutu, ben sana doğru olup olmadığını göstereceğim. Dediğim gibi eğer zor bir kaynak arıyorsanız, yine Türkçe'de zor bir kaynak arıyorsanız burada. Çok zor. Aşırı zor ama tek güzel yanı hem video çözümlü olması hem de bir sayfayı size konu anlatıyor. Bir sayfa etkinlik, şu bir tane konu testi veriyor. Sonra tekrar sana anlatıyor. Tekrar etkinlik veriyor. Sonra öğreten testi var. Sonra anlatıyor. Etkinlik veriyor. Öğreten testi bir tane daha var. Ev çalışması veriyor. Sonra konu testi 3, 4, 5, 6 diye birçok hani konunun zorluğuna göre onu ayarlıyor. Dediğim gibi bakın burada da birçok diğer kaynağı var. Yani <coughs> tek Türkçe değil. Matematik var, fen bilimleri var, sosyal bilgiler de var. Burada da diğer kaynaklardan bahsediyor. Bunları hiç kullanmadım. Yani bu kadar. Bence zor ama bilmiyorum. Belki de Türkçe'de çok iyisiniz. Bu size kolay gelebilir. Ama yine de dediğim gibi Türkçe'yi kendinize biraz daha böyle zor alıştırmak istiyorsanız bu ilk önce birazcık size öğreten testte kolaylık sağlıyor. Öğreten testte kolaylık sağladıktan sonra diyor ki ben sana konu testi vereyim ki sen konuyu tamamen pekiştir. Daha sonra sana ekstra bir tane yorum testi veriyor. O yorum testini de yorumlayıp şey yapıyorsun. Hani çözüyorsun gibi bir şey. Yorum testi ise senin şeyini belirliyor. Aslında cevap anahtarı yok. Okutup gösteriyorsun. Mükemmel bir Mükemmel bir Türkçe kaynağı bence. Son olarak son bir testimden bahsetmek istiyorum. İngilizce. İngilizce kursuna gittiğim için kendimi test etmek amaçlı böyle bir şey aldım. Hiç çözmedim daha. Sadece konu anlatımını okudum diye hatırlıyorum. Çözmüş müyüm? Hayır, çözmemişim. Bir dakika, tekrar bakmak istiyorum. Sanki ikinci üniteyi çözmüştüm. Çözmemişim. Tamam. Şimdi bu bir dakika. Bunun sen Fikri Bilim Yayınları bu arada. Tüm dersleri var. Tüm dersleri var. %100 sınav sistemine gerçekten uyumlu hani. İlk önce size bakın burada kelimeleri veriyor, tamam mı? Konu gibi anlatıyor. Sonra diyor ki ben seni etkinlikle bir yumuşatayım. Şöyle bir sayfa veriyor. Sonra seni bakın diğerindeki gibi yorum testine götürüyor. Yorum testinin yanında sana bilgi veren kutuları şöyle. Aynı şekilde bu şeyde de var. Ben Korkmam'da da var. Böyle konu anlatımı hafif senin işine yarayabilecek bilgileri böyle kenarına yazıyor. Hiç çözmediğim için zor olup olmadığını söylemeyeceğim. İşte yorum testi veriyormuş. Yorum testi. Bir dakika, başka test var mı diye bakıyorum. Sanırım sadece yorum ve etkinlik testi var. Bu şekilde yanında böyle konu anlatımının kenarında konu anlatımının olması bence bayağı dezavantaj hani. Bunu diyor ki okut ama ben hiç okutmadım, bilmiyorum. Bu arada her kitabın mesela bakın sondan göstereyim. Bir tane deneme yapıyor. Tamam mı? Mesela bir konuyu yaptın, mesela diyelim ki hangi konu olsun. Şunu bitirdin. Şöyle götürelim. Sana bir tane deneme veriyor, tamam mı? Şu denemeyi KDS denemesi diye geçiyor. Tüm işlediğin konuları bak şu. Şu denemede tüm işlediğin konuların bir tane şu kalınlıkta bir denemesi var. Ve <clears throat> bu gerçekten muhteşem bir, bu arada sörf ama Fikri Bilim. Fikri Bilim. Eğer İngilizce ya da diğer derslerden tek bir tüm dersler değil de böyle tek bir şey istiyorsanız bu sörf yayınlarını tercih edebilirsiniz. Benim birinci dönem bitmek üzere. Şöyle hatta bunu buraya alalım ki üsttekini de görebilelim. Birinci dönem bitmek üzere, bir hafta kaldı.
Bu şekilde kaynaklarım bu kadar. Ve bana yetiyor çünkü mesela bu ikisi tüm dersler, şu dördü tüm dersler, şu, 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 şu sadece tek. Ve bunlar gerçekten içinde birçok soru biriktirdiği için, birçok soru kapsadığı için hani çok soru çözüyorum bunlardan. Dediğim gibi hemen bir şey yapalım. Zor bir kaynak. Yine zor bir kaynak. Sadece Türkçe ve sadece matematik. Matematik bence ben korkmamdan daha çok zor. Şunlar biraz daha Tonguç mesela ilk sayfada sana kolayları veriyor. Daha sonra yatay olan beceri temeli testleri veriyor. Ve bence bu da güzel, birazcık test ediyorsunuz kendinizi. Anlamadığınız soruları okutarak yapabildiğiniz bu var, bu var, bu var, bu var. Yani bu yok, pardon, bu var. Bu var bir de. Bu şekilde benim kaynaklarım bu kadar. Ben seviyorum kaynaklar bence. Bana yetiyor ve artıyor da. Geçen sene bursluluk sınavına çalıştığım için bu sene de çalışacağım. Çalıştığım için bayağı bu kadar kaynağım falan vardı. Onun için bu sene daha az tercih ettim. Nedenini ben de bilmiyorum ama sanırım ikinci dönem daha bu fazlalaşacak. Şu kadar falan olacak. Birçok test daha alacağımı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer böyle videoların devam etmesini isterseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.